Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayır Arapçada iyilik anlamına gelir. Şer ise kötülük anlamına gelir. Yani hayır Allah'ın razı olduğu, şer Allah'ın razı olmadığı ameldir. İnsan hayır işlerse karşısında sevap elde eder ya da ecir elde eder. Şer işlerse bunun karşılığında günah elde eder. Ve mahşer günü bunların hesabı görülecektir. Burada önemli bir konuya değinmek istiyorum. Toplumda çok fazla karıştırılan bir şey bu. Başımıza iyi şeylerin gelmesi hayır, kötü şeylerin gelmesi şer değildir. Mesela adama araba çarpıyor, tüh ya diyor, şer oldu diyor. Ya da adama bir yerden para geliyor, yani hayır oldu ne güzel oldu falan diyor. Aslında durum böyle değil. Doğru olan şudur. Hayır da olsa şer de olsa bunların ikisinin de Allah'tan olduğunu bilip iyilikte şükretmek, kötülükte sabretmek hayırdır. İsyan etmek ise şerdir. Ne gibi mesela? Mesela bir yerden sana yüklü bir miktar para geliyor. Sen de bu parayla sapıyorsun, gidip haram işlere girişiyorsun. Bu senin için hayır olmamış demektir. Bu senin için şer olmuş. Sen hayır zannettin onu. Ya da araba sana çarpıyor belki. Bacağını kırıyor. Sen evde yatıyorsun bir müddet. İşe gidemiyorsun ve o süre zarfında sen kitap okumaya başlıyorsun, ilmini artırıyorsun. Bu da senin için hayır olmuştur, şer olmamıştır. Yani biz neyin bize hayır getireceğini, neyin bize şer getireceğini bilmeyiz. O yüzden başımıza bir şey geldiği zaman inşallah hayır olur demek lazım. Kesin bu benim için hayır oldu dememek lazım. Yani kesin olan bir şey varsa o da insanın başına iyi bir şey geldiği zaman Rabbine şükretmesi. Çünkü o şükrünün karşılığında kesin olarak sevap alacak. Başına bir kötülük geldiğinde de sabretmesi. Çünkü o sabrının karşılığında yine sevap alacak. Yani bunlar garanti olan şeyler Allah'ın izniyle. Allah'ın söz verdiği şeyler. O yüzden iyilikte şükretmek, kötülükte sabretmek hayırdır. Biz bunu söyleyebiliriz. İsyan etmek ise tabii ki de şerdir. Rauf yaptığımız hayırları kabul eylesin. Ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.